Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Özellikle yaz ayları, düğün ayları, doğum günü vesaire falan derken özel günlerimizi nerede ve kimler tarafından ev sahipliği yapılıyor? Bu anlamda da sektörde Çiçeğiburnu'nda işletmemize konuk olduk. Yanımızda Mehmet Bey var. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra da ne tür organizasyonlara ev sahipliği yapıyor kendisinden dinleyeceğiz efendim. Buyurun izliyoruz. Mehmet Bey, öncelikle ben sizleri tanımak istiyorum efendim.
Tabii ismim Mehmet, soy ismim Çoban. Organizasyon firmasında yeniyim. Bu sektörde geçen sene faaliyet göstermekteyiz. Güzel organizasyonlar çıkarmayı planlıyorum. Bu sektöre giriş amacım kendi düğünümden örnek vereyim. Hani her şeyi parça parça yapmaktansa bir yerde her şeyi bir yerde toplamayı tercih ederekten ben organizasyon firmasını kurdum. Şu an bir pandemi döneminde olduğumuz için işlerimiz biraz durgun olduğu için daha yeni yeni ayaklanmak üzereyiz. Ayaklandığımızda güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum. Çeşitli düğünler, kınalar, söz, nişan, açılışlara maskotlar, her türlü organizasyonları temin etmekteyiz. Aliağa'da genelde böyle hepsini bir paket toplayan bir organizasyon firmamız yok. Hani 3-5 sayılı organizasyon firmaları var. Onlar da bu işlere hiç koşturmuyor. Bizim amacımız düğüne sadece gelin ve damadın düğün salonuna girmesi. Bizim tek amacımız bu. Hani hiçbir şeyle uğraşmayacak düğün sahipleri. Sadece düğüne girip karşılama yapacaklar. Bu kadar. Bizim amacımız düğünlerde, kınalarda, sözlerde, işte nişanlarda amaçlarımız bunlar, hedeflerimiz.
Peki şunu sormak istiyorum. Pandemi öncesi tabii ki bir normalleşti, normal bir hayat vardı. Şu anda da eski normal yok. Eski normale zaten dönemeyiz. Bununla ilgili aldığınız önlemler var mı acaba?
Evet, önceki hayata göre biliyorsunuz normal düğünlerimiz falan oluyordu. Şimdi ona karşılık bu düğün salonlarımız, dezenfektanlar, maskeler falan temin edebiliyoruz, dağıtabiliyoruz. Gerekli önlemleri alarak misafirlerimizi düğün salonlarımızda ağırlamaya çalışıyoruz. Açık alanda da olursa ona göre kapasiteleri belirliyoruz. Kapalı düğün salonlarında biliyorsunuz %50 kısımlığı var. %50 kısmına göre masalarımızı dizayn ediyoruz.
Peki örnek veriyorum, sadece tabii ki evlilik üzerine yoğunlaştık ki bölgede gerçekten bu anlamda yaz ayı doğrultusunda sizlere geliyorlar ama sadece düğün demeyelim. Sadece düğün dersek olmaz çünkü organizasyon firmasısınız. Başka yaptığınız bu evlilik teklifleri olur, doğum günleri olur, sünnet düğünleri olur. Bu anlamda neler yapıyorsunuz? Yani tek evlilik, evet bunda yoğunlaşıyorsunuz ama diğer alanlarınız hangisi?
Tabii diğer alanlarımız da şöyle, biz evlilik teklifleri yapıyoruz, yıl dönümleri kutlamaları yapıyoruz. Yıl dönümlerinde örnek veriyorum, müşterimiz bize geldiği zaman kendi paketlerini kendi belirliyor. Belli başlı paketlerimiz var.
En lüks paketimizden en düşük paketimize göre. Onu kendisi belirliyor. Belirleyeceğe göre VIP araçlarımız falan var. Onları alıyoruz, götürüyoruz güzel bir yerlere. Güzel bir şekilde ağırlanıyorlar. Evlilik yıl dönümünü kutlayıp tekrardan aldığımız yere evlerine bırakıyoruz. Onun dışında doğum günlerinde belli başlı paketlerimiz var işte çocuklarımız için. Onda her şeyin çoğu şey fotoğraf çekimi dahi biz karşılıyoruz. O sadece süsleme ve mekan dışındaki fotoğraf ücretlerini biz karşılıyoruz. Onun dışında sözlerde, kınalarda belli başlı süslemeler dışındaki fotoğrafları biz karşılıyoruz. Hani
Şunu sormak istiyorum. Şimdi paket deyince insanların kafasında bütçe olarak, yani gelinle damat sadece dedik ya az önce, sadece düğün salonuna girecek. Şimdi hiçbir şey dokunmuyorlarsa bu maliyetten çok korkmalılar mı? Şunu merak ediyorum. Her bütçeye uygun var mı? Çünkü küçük bütçeyle düğün yapan da var. Yüksek bütçeyle ultra lüks düğün yapan da var. Bu anlamda siz de yardımcı oluyor musunuz müşterilerinize, size gelenlere, danışanlara? Her bütçeye uygun çalışıyor musunuz?
Evet, her bütçe zaten bizim paket oluşturmamızın amacı bu yönden. Mesela müşterimiz gelir der ki her şey dahil ben paket istiyorum. Ona göre biz zaten paketlerimizi sunuyoruz. İçinde ne var ne yok. İçeriklerini falan anlatıyoruz. Hani paketlerimizde bunlar var işte her türlü olacakları anlatıyoruz. Ona göre kendisi beğenip 5 adet paketimiz var düğünlerde. O paketleri sunuyoruz. En düşük paketimiz zaten süsleme ve giriş yoludur. O da en yani hiçbir şey boş paketimiz o da. Onu hani her ülkesiye göre ayarladık. Gerekirse hani geliyorlar bize hani dedikleri zaman biz fiyatımızı gerektiği kadar düşürüyoruz zaten. Hani bunlardan korkmalarına hiç gerek yok. Bizim bir sloganımız var zaten. Siz isteyin biz yapalım. Bu sloganla öne çıkaraktan bütün müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz.